Evet arkadaşlar, geçenlerde birkaç parça bir şey aldım. Bugün sizlerle beraber deneyeceğim. Bugün de kıyafetlerimi yorumlayacak bir dış sesim var.
Evet.
Hoş geldin. Hazır mısın kıyafetlerimi yorum?
Hoş bulduk. Hazırım.
Tarzımla ilgili düşüncelerini alayım.
Harika. Ne giyse güzeldir. Her şey güzel yakışır ama üstündekine bayıldım. Şu taşlıya hele bayıldım.
Bunlara mı? Şortuma.
Harika.
Teşekkür ederim.
Bir tarzın var ya, süper.
Teşekkür ederim. Ben o zaman deneyip geliyorum. Beraber bakalım. Evet, öncelikle Stradivarius'tan böyle leopar bir üst aldım. Nasıl?
Harika durdu İrem. Çok süper durdu.
Böyle yaz akşamları hani şortla da,
Senin tarzın. Baksana. Evet. Şortla süper.
yakası da böyle yumuşacık.
Harika durdu. Sence? Çok güzel.
Bence de güzel. Fiyatını da söyleyeyim. İndirimden aldım bunların hepsini bu arada. 490 TL.
Çok güzel.
Bence güzel, uygun.
Bu şortun üstüne ne giysen süper durur, değil mi?
<laughs> Aynen. Evet, bunu beğendik.
Ben bayıldım. Harika.
Sıradakine geçelim.
Evet.
Evet, sırada böyle acı kahve dar bir elbise aldım.
İrem. İrem süper.
Güzel mi?
Ne güzel durdu baksana.
Evet, çok da rahat. Small beden aldım bunu. Bu da yine indirimdeydi. Ne kadarmış?
Niye?
Kaça düşmüş?
Hiç görebiliyor muyum acaba? Acaba görebiliyor muyum? <laughs> Görünmüyor ki.
Şaka. 590. 590 liraya düşmüş. Omuzları da boyu ayarlanabilir. Aşırı esnek bir kumaş zaten.
Fiziği ne güzel durdu. Harika.
Ama işte nerede giyeceğimi hiç bilmiyorum mesela.
Süper.
Böyle kurtarıcı bir elbise.
Niye? Her yerde giyersin.
Aynen, bence de.
Çok şık çünkü. Değil mi?
Evet, bunu da sevdim.
Günlük bile giyilebilir.
Ya kışın bile şöyle düşündüm. Böyle kısa bir kazak hani.
Evet.
Uzun elbise, çizme.
Evet. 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 Çok güzel durur.
Öyle bile olur böyle yani. İçlik gibi aslında.
Rengi de güzel.
Evet. Tek kalmıştı.
Modeli de çok güzel.
Tek beden, tek bu kalmıştı.
Harika durdu.
Sırada Zara'dan böyle turuncu saten bir elbise.
Harika. Herkes senin gibi zayıf mı peki?
Bayıldım buna.
Rengi çok güzel.
Gerçekten
Saten.
böyle çok renkli giyinmem ben biliyorsun ama bunu bayağı sevdim.
Evet, bu güzel durdu ama. Sırtta gövdesine baksana.
Sırtını da şöyle göstereyim.
Harika bir şey. Bu düğünlük bile olabilir bu.
Evet, yaz düğününde bile giyinebilirsin böyle arkadaşın düğününde.
Aynen.
Yani dekoltesi de böyle çok rahatsız edici de değil.
Yok. Arkası çok şık.
Evet, bayıldık buna. Puanımız 10. 10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10.
Biraz daha şöyle göstereyim. Ay ben bunu hemen dışarıda giymek istiyorum. Bodrum.
Aynen.
Sırada hardal rengi diyebiliriz buna. Böyle bir elbisemiz var.
İrem bu da çok şık durdu.
Bu tam gündelik.
Harika. Aynen.
Aşırı rahat.
Çok güzel. Kumaşı da güzel. Tiril tiril.
Tiril tiril. Tiril tiril. Aşırı beğendim ben.
Aynen.